Aa, bozuldu mu? Banu, senin tekerin patladı galiba.
Canım. Ay yavrum.
Senin tekerin patladı galiba.
Yok hayır, patlamamış.
Aa, taşıyamadı adam baksana. Aa.
Afrodit'i taşımak kolay mı?
Ay.
Heyecanlandı ha.
Şimdi tam böyle giderken ederken bir baktık ki lastik patladı. Banu Hanım'ın şeyi, tuktuku. O patlayınca ne oluyor falan filan dedik. Beklememiz gerekiyor tabii o kadar sıcağın altında. Hadi dedim Banu Hanım biz inelim beraber şöyle, onu bekleyecek halimiz yok dedim. Gidelim bayağı gezelim dedik. Hadi gel o zaman buraları gezelim.
Hadi gezelim. O gördüğümüz dükkanlara gidelim.
Bir de hadi gidelim o tarafa.
Hadi gidelim bebeğim. Çok güzel.
O taraf.
Baş başa gitmeyi tercih ettik alışverişe. Güzel bir alışveriş merkezine götürdüm kendisini. Çünkü böyle sokaklarda sıcak havada böyle yürümekten dolaşmaktan da çok yorulmuştu. Otelimize daha nispeten yakın olan bir alışveriş merkezine tercih ettik.
This one size
Yeah, it's a small size.
or
If you need for yourself, you need to order. And actually, this is with a jacket.
order.
İyi ki de orayı tercih etmişim çünkü onun gerçekten çok zevkine uygun olacağını düşündüğüm bir mağaza vardı ve gerçekten de öyle oldu. Çok beğendi mağazayı.
Bej rengi sevmem.
Graphic.
Yeah, flashy colors.
No, but when you order, you can. These are lame tissue fabrics, so it will be according to that.
Bürümcük gibi sanki, bizim bürümcüğümüz gibi.
Evet. Evet, çok benziyor kumaş.
This is soft mal fabric. Sorry, ma'am.
I'm waiting
Yeah. Okay, I understood.
for the game.
You want me to show you one by one?
Yeah.
Okay, thank you.
Okay, you're tired? Okay. Yeah, sure. You want to have tea, coffee, or a Okay, I'll show you all.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten
Okay, one is this, ma'am.
bunların neyini içmek hani.
You tell me what you like and we keep it.
Aa, ben konuşurken konuşmasın. <laughs> Bak fazla.
And you need to help me out.
Bu güzel. Şunu da giy bakalım.
Under
Kaptanı.
Ve karşıma gel şöyle. Ya da şöyle gel de
Can you better than this?
Ha, o zaman bütün elbise.
bütün boyunu gör.
Ha, tamam, okey. Onu komple git hadi. We have.
Sir, we not allowed to.
Tabii bu arada kendim yerimden kalkmadım. Burcu Hanım'a denettirdim.
5000 dolar diyor bu kaftan için.
Kalem gibi maşallah giydi. Çok yakıştı. Çok güzel oldu. Ay Bülent Hanım, ben bunu şimdi nasıl üzerimden çıkaracağım dedi. Biraz daha kalsın dedi, dedim ben. Meğer yani benim olsun diyormuş. Efendim, bunu dedim sana veremem ama sana dedim buradan beğen bir tane alayım.
हाँ जी, क्या बोल रहे हो आप?
Bu şimdi ne oluyor?
Bu şal yani şey
Gibi.
अच्छा, मैं फिर से आपको भेज रही हूँ, आप बता दो। Okay, but I want to confirm it, that's why I am saying.
Ay çenene senin, ay çenene senin. Is this shawl?
Okay, I am sending you again.
Sari. Ha, okey, böyle omuzunu uzatıyor.
Sar. Yalnız içiyle dışı 50 küsür milyardı yani sanırım tek başına o. Ötekiler değil, ötekiler de ayrı zaten. Çok pahalı bir mağazaydı. Another gold
The gold.
fabric, no, gold,
Kırmızı olan mı?
Yeah, gold only way.
plain gold.
Yeah.
Renk konusunda kendisinin korkunç bir bilgisi var. Ayırt edemediğim gold renkte birkaç tane kumaş bize gösterdiler mesela. İşte 6 tane şey içinden, renk içinden aynı renk. Bana sorarsanız hepsi aynı renkti <laughs> ama kendisi tonlarına göre ayırdı.
Ne kadarmış bunun fiyatı?
5000 dolar gibi bir şey söylediler.
Yani Türk parası
Bayağı 15 lira 18'i geçiyor biraz.
18 milyar.
Evet.
Alıyorum bunu, alıyorum bunu, alıyorum bunu. Oranın en pahalı kumaşıydı. Yani elbisesiydi. Üzerinde kaftanı. Bütün el işiyle 1,5 ayda işlenmiş. Ve onu aldım.
Bıraksanız mağazanın tamamını satın alabilirdi aslında. Biraz çekindi herhalde diye düşünüyorum. Yoksa onun dışında gerçekten öyle bir gücü var.
Oranın çok ünlü bir ses sanatçısıymış bir hanım. Kızcağız resim çektirmek istedi. Ondan sonra resim çektirdik. Sonra o işte internetten falan girmişler, bakmışlar. Ben kimim, neyim falan. Onlardan sonra daha bir şey oldu.
Çok güzel alışveriş yapıyor. Parasını da çok güzel harcıyor. Onunla alışveriş yapmak çok zevkli.
Galiba bunu böyle şey yapıyorlar. Şöyle şey geliyorlar filan.
Ayşe Arman'la bir röportajımız oldu. İnsan yurt dışında olduğu zaman, bir de biz çok uzun süre için yurt dışındayız, bir de üstüne üstlük. Kendi ülkesinden bir şey gördüğü zaman çok seviniyor. Bu Ayşe Arman olduğunda insan daha da çok seviniyor tabii ki Ayşe Arman'ın, çünkü çok güzel bir enerjisi var.
Ayşe Hanım'la uzun zamandır kendileri benimle röportaj yapmak istediklerini bana ilettiler. Durum olmadı. Hatta zatında kendisi iftihar edilecek. Efendim imzası çok kıymetli olan bir hanımefendi. Kendileri de eşinin görevi icabı herhalde oraya yerleşmiş. Ben nasıl buldunuz falan dedi o röportajda. İşte biraz dedim acaba şey mi, pis mi dedim. A değil dedi. Güneyine giderseniz çok dedi güzellikler var dedi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.